İnsanların kendilerine sahip olmalarını, kendilerine katkıda bulunmalarını, sadece kendileri için bir şeyler yapmalarını, yani eğer çocuğuna iyi bir gelecek istiyorsan,
Anne fareyi, 6 tane bebek fareyi 6 ayrı kıtaya koyuyorlar.
annenin sözü şudur: nasıl dayanıyorum ben bu kadar zorluğa diyen anne, hani ben bu kadar yıl bunlara nasıl dayandım diyen annenin çocuklarının o kadar uzaklıkta, hani sizin fare deneyi gibi. Ben fare burada rahatladım.
Hmm. Hmm.
Küçük fare Fransa'da rahatladı.
Zaten çocuklar anneannenin rahminden gelir.
Nefes alışkanlığı bedenimizin modelini bile değiştiriyor. Yani birisine baktığım zaman nefes alışkanlığını görüyorum. Sadece şöyle vücut tipine baktığımız zaman bile. Biz eğitimlerimizde bunları öğretiyoruz. Aslında koçuz, yani coaching yapıyoruz. Biz sağlıkçı değiliz. Aslında terapist değiliz. Sadece nefes alışkanlığına dikkat çekiyoruz. Düşünceleriyle ve nefes alışkanlığına nasıl yön vereceğini öğreterek, düşüncelerini de fark ettirerek çok kısa zamanda, yani bir seans, nefes seansı 1,5 yıllık psikoterapiyle, bunu da psikolog arkadaşlarımız söylemiştir. Benim şeyim değil. Yani çözülümü bir kişinin karnına nefes geldiğinde, yani pelvis çalıştığı zaman travmalarınız temizleniyor.
Hı hı.
Düşünebiliyor musunuz?
Bu çok ilginç. Bakın bir daha bunun altını çizelim. Buraya birazcık detay verelim Can.
Yani karnınızda nefes olduğunda travmanız olmaz. Hayatta başınıza ne gelirse gelsin devam edersiniz. Erkekleri düşünün, bir de hanımlara bakın. Yani bir kadın bir kaybı olduğu zaman izin alabilir. Erkek öyle değil. Hani birisini kaybettiği zaman gider, gömer, işe gider, bir sürü insana destek olur, getirir götürür. Çünkü erkeklerin karın nefesi vardır. Onlar savaşçıdırlar. Onlar toplarlar. Her şeyi hallederler. Duygularını göstermedikleri için biraz hani bu günümüz dünyasında ömürleri biraz kısalıyor gibi, ilginç bakış açısı. Neden?
Kalp konusu, yani duygularını göstermiyorlar. Kültür genel olarak bütün toplumlarda var bu. Bütün kültürlerde işte erkeksin, ağlama. Ya ağlasın. Ağlamadığı için 40 yaşlarda herhangi bir spazmda dayanıksız duruma gelip kalp krizi geçirebiliyorlar. Ve ben hepsine diyorum yani en çok erkekler yapsın. A sesi. Bunu yaptıkları zaman ömürleri uzuyor. Buradaki sert dokular açılıyor, oksijenleniyorsunuz. O kadar basit bir şey ki bu. Cenin pozisyonu anormal basit bir şey. Allah sana bunu vermiş. Burnunun ucunda. Her şey burada aslında. Dolayısıyla işte buraya titreşim, tarzancılık oynayın diyorum. Vur göğsüne, yaşamda devam et. Değil mi? Ağıt yakanlar buraya vuruyorlar. Çünkü timus çalışıyor.
Evet.
Kalbe büyük etkisi var. Oksijenlenmek. Bu çok basit bir şey ama çok unutulan bir şey. Dolayısıyla ben insanların kendilerine sahip olmalarını, kendilerine katkıda bulunmalarını, sadece kendileri için bir şeyler yapmalarını, yani eğer çocuğuna iyi bir gelecek istiyorsan kendinle ilgilen. Biraz sal şu çocuğunu. Salın diyor. Kuantumda çok güzel bir söz var. Ve bunun deneyi yapılmış Mukaddes Hanım. Çift yarık deneyi. Işığı veriyorlar bir yarıktan. Işık gidiyor parça olarak yansıyor.
Çok anladım.
Sonra ışığı iki yarıktan veriyorlar, dalga oluyor. Sonra diyorlar ki biz izlediğimizde parça, izlemediğimizde dalga oluyor. Peki diyorlar ki bir de diyorlar çaktırmadan izleyelim, kamera koyalım. Gene aynı etki. Yani ışık biliyor izlendiğini. Enerji bu. Ben de diyorum ki şimdi çocuğunu sal. Bir bırak kendi haline ki hayatta yönünü bulsun, değil mi? Öyle yapıyorum diyor. İlgilenmiyorum. İyi de diyorum. Aklın orada.
Gözlemliyor, gözlemliyor.
Aklın orada. O da çocuğunun bütün hücreleri dönüyor sana bakıyor. <laughs> İzleniyorum ben. Bir istediğimi yapamıyorum. Bir salın beni diyor. Bir bırakın. Yani doğan yolunda gitsin hayatı. Kendinle ilgilenirsen öyle ona buna sarmayacaksın. Kendine yatırım yaparsan, kendini güçlendirirsen ve anneler özellikle hücre içini düzenlediğinde çocukları hastalanmıyor. Biz çocuklarla çalışmıyoruz mesela nefes koçları.
Diyorum ki mesela bir işte bebek yapmaya geldi, bebek yapmak isteyen birisi.
Anneyi düzelttiğinizde çocuk düzeliyor. Çok ilginç ya. Bu çok ilginç bir şey.
Tabii tabii kesinlikle.
Yani işte yine epigenetik alanla, morfogenetik alanla ilgili fare deneyi var biliyorsunuz. Yani fareler, anne fareyi, 6 tane bebek fareyi 6 ayrı kıtaya koyuyorlar.
Evet.
Anne şeyde, Amerika'da. Anneyi aç bırakıyorlar. 6 bebek aç salgıları. Anneyi öfkelendiriyorlar. 6 bebek yani öfkeli. Anneyi korkutuyorlar. 6 bebek korkuyor. Aynı anda. Morfogenetik alan. Bakar mısınız? Yani hiçbir şekilde şey yok, değişiklik yok. Başka bir tane daha var. İnsanlardan salgıları alıyorlar, DNA'yı alıyorlar. Yani tükürük alıyorlar, işte burundaki sümük alınıyor. İşte 600 kilometre öteye koyuyorlar. Erotik film izletiliyor. Yani salgılarda değişiklik aynı. Yani burada seyrediyor, 600 kilometre ötede tükürük bezleri ya da işte mukus salgısı burundan alınan değişikliğe uğruyor. Bakar mısınız? Yani korku filmi izletiliyor orada. Futbol maçı izletiliyor. Heyecan orada değişiyor. 600 kilometre ötede, 900 kilometre ötede farelerin başka başka kıtalarda. Demek ki o zaman yani annede bir şey şifalandığında bebek de bir şey şifalanıyor anlamına gelir. O kadar çok bilim dünyası bunları kanıtladı ve anlattı ki artık. Hakikaten.
Japon bilim adamı Emoto su deneyleriyle bunu yaptı.
Masato'nun evet.
Dolayısıyla bizim kendimize söylediğimiz sözlerimiz yaratıyor zaten. Ve mitokondri işte bazen soruyorlar, diyorlar ki çocuklarda kanser ne olacak? Anneyle çalışılacak. Anne mutlu olduğunda, annenin bağışıklık sistemi düzeldiğinde çocuğa çok büyük faydası var. Bugün işte çocuklarda özellikle neydi? Skolyoz. Annenin çok ağır bir yaşam sürdüğünü gösterir. Çok ağır. Annenin sözü şudur. Nasıl dayanıyorum ben bu kadar zorluğa diyen anne, hani ben bu kadar yıl bunlara nasıl dayandım diyen annenin çocuklarının yani çok çok bu görünen bir şey. Düşünsenize omurgası bozuluyor. Dolayısıyla ben bazen gençler geliyor, bakıyorum diyorum ki yani Annende bu duygular var mı? Kesinlikle var diyor. Sen git annen gelsin diyor. Gerçekten. Ya anne düzeldiğinde çocuk düzeliyor. Bazen tüp bebek yapanlar işte çocuğu daha iyi tutsun diye doktorlar diyor ki git nefesinle çalış, nefes koçuna git. Böyle gelenlere diyorum ki hani ben hamilelerle çalışmıyorum. Annen gelebilir. Çünkü hani tüp bebek yapılmış, aşılama yapılmış, onlara zaten dokunmuyoruz ama hani orada herhangi bir titreşim etkisi, çünkü dışarıdan zaten bir müdahale var. Diyorum ki birkaç kişiyle annesiyle çalışarak bebeği tutturduk mesela. Anne düzeldiğinde, annenin duyguları iyi olduğunda, kök enerjisi çalıştığında, çünkü bazı hanımlarda bebek tutmuyor. Burada gerçekten anne enerjisi de gösteriyor. Çocuklarımız ateşleniyorsa, öksürüyorlarsa, bronşit oluyorlarsa, astım oluyorlarsa annenin öfkesi. Annenin öfkesi bittiği an benim oğlum astım bronşitti. Ben nefesle birlikte geçirdim. O zaman Fransa'da okuyordu. Bartu'da astım kalmadı. Yani o kadar uzaklıkta, hani sizin fare deneyi gibi. Ben fare burada rahatladım.
Hmm. Hmm.
Küçük fare Fransa'da rahatladı. Böyle bir şey. Yani bu ütopik değil aslında. Bizim enerji varlıkları olduğumuzu ve mitokondri enerjisi anneden çocuğa geçen bir enerji. Anneanne de acılı olabilir, anne öfkeli olabilir. Düşünebiliyor musunuz ondan sonraki çocukları?
Zaten çocuklar anneannenin rahminden gelir, biliyorsunuz.
Evet, evet,
Bu çok anlatılır atalarda. Yani ben anneannemin rahminden geldim, annemin değil. Annemle birlikte, yani anneannem annemi doğururken ben de annemin rahminde doğdum. Yani dolayısıyla anneannemin rahminden geldim. Onun için çok önemlidir anneanneyle olan bağlantı, soy direkt bağlantıdır gerçekten. Atalardan gelen aktarım anneanneden gelir, evet.
evet.
Mitokondri anneanneden gelir.
Ve burada anneden duygularımızı alıyoruz anne karnında fetüsken. Bütün duyguları anneden bize geçiyor. Dolayısıyla hani genetikler farklı, duygular tamamen anneden geliyor.